Biz kendimize Müslüman diyorsak kardeşim, bir yanlış gördüğümüz zaman düzeltmek zorundayız. Ne olursa olsun kardeşim. Bak biz Müslümanız. Bir hata, bir yanlış, bir yalan, bir iftira gördüğümüz zaman ona müdahale etmek zorundayız. Bir insana bir karalama kampanyası yapıldığı zaman, bir adama bir hakaret edildiği zaman, arkadaşım bak bir daha söylüyorum. Kimseye hakaret etme gibi hakkımız yok. Ebu Cehil'e bile küfür edemezsin dedik burada. Şeytana bile küfür edemezsin dedik. Ama maalesef şu memlekette millet birbirinin anasına sövmeyi marifet zannediyor. Milletin ölmüş anasına sövüyorlar. Abicim böyle bir dünya yok ya. Bir adamı sevmeyebilirsin. Bir adamdan haz etmeyebilirsin. Bir adamdan hoşlanmayabilirsin. Ona sövüp, onu hakaret edip, onu ayaklar altına alma gibi bir lüksün yok. Kalbinden buğz et. Sevme, bu ayrı bir şey. Kimse kimsenin kalbinin sahibi değil abi. İster seversin, ister sevmezsin. İster seversin, ister söversin değil. İster seversin, ister sevmezsin. Ben kimse kimseyi zorla zorla sevdiremem abi. Bana ne abi? Ben kimseye beni zorla sevin diyor muyum? Allah için seviyorsan sev. Yoksa bana ne? Sen bugün kalkıyorsun, bu ülkenin, bu memleketin, bu bayrağın altında duruyorsun. Bu ezanları işliyorsun. Bu ülkenin ekmeğini yiyorsun ama bu ülkeye ihanet ediyorsun kardeşim. Bir daha söylüyorum. Derdimiz burada siyaset, parti pırtı meselesi değil kardeşim. Sen bu devletin başına sövemezsin. Bir daha söylüyorum. Kılıçdaroğlu'na da sövemezsin. İmamoğlu'na da sövemezsin. Özgür Özel'e de sövemezsin. Hakaret edemezsin. Tayyip Erdoğan'a sövemezsin. Devlet Bahçeli'ye sövemezsin kardeşim. Adamlar, Devlet Bahçeli bak hastaydı. Adam şifayı buldu. Elhamdülillah ayaklandı, kalktı. Vay efendim dublör. Allah'ım delireceğim ya. Neymiş? Devlet Bahçeli yok yüzünde burasında bir şey varmış da o kaybolmuş. Yok gözünün burasında bir şey varmış kaybolmuş. Yok buradaki çizgi gitmiş. Yok saç ektirmiş. Ya Rabbel Alemin ya. Muhabbetlere bak ya. Yok dublörmüş. Abi böyle bir şey olamaz ya. Bu kadar da yani bir insan hakkında bu kadar yalan, karalama, iftira yapmayın abi Allah aşkına. Bir daha söylüyorum bak, sevmiyorsan sevme. Bu ayrı bir şey. Ama sen kalkıp kim olursa olsun niye bir insana iftira atarsın? Niye bizim millet bu kadar bu iftirayı seviyor ya? Herkes herkesin arkasından konuşuyor, hakaret ediyor, küfür ediyor. Ana, avrat bir şey kalmamış. Kimse kimseye saygısı, muhabbeti kalmamış. Herkes birbirini böyle yakalayacak da gırtlaklayıp öldürmek istiyor.
Twitter'a bakıyorsun akşama kadar ya. Ona hakaret, ona küfür, o devlet büyüğüne hakaret. Kimse kimseye bak bir daha söylüyorum. Abi sevmiyor musun? Sevmiyorsun. Oy vermiyor musun? Vermiyorsun. Bana ne ya? Ama sen kalkıyorsun hiç utanman alaman olma. Kimse içki içerler, fışkısı var, zinası var, her türlü şey var. Bir de kalkar orada yok eylem yapacağım, yok polise küfür edeceğim, polise hakaret edeceğim, molotof atacağım, havai fişek atacağım. Böyle bir şey yok. Abi bak bu lafımı da söylüyorum. Bu lafımı da herkes kulağını küpe etsin. Herkese de açık açık söylüyorum. Bu lafı gene almayın yani. Bak adamlar Tayyip Erdoğan'ın arkasından, Devlet Bahçeli'nin arkasından konuşmadık şey bırakmadı. Her şeyi konuştular. Hakaret ettiler, küfür ettiler. Suratına söylemedi şey arkasından küfür etti. Bak kardeşim sen bu adamların arkasından her türlü hakareti küfür ediyorsun. Cenazesi olduklarında en ön safta sen duracaksın. Ya cenazesinde en ön safta duracağın adamın bari arkasından küfür etme ya. Yalansa yalan deyin biriniz ya. Devlet başından devlet büyüklüğüne herhangi biri öldüğü zaman diğer devlet adamları siyaset erken de giriyor değil mi? Cenazesine giriyor. Ya sen bu adamın cenazesinde en ön safta bulunacaksın. Taziye vereceksin. Başsağlığı dileyeceksin. Ya bari arkasından küfür etme, hakaret etme ya. E tamam ülkemizde sistem ne kardeşim? Oy sistemi var değil mi? Seçim zamanı gelir. Çalışmanı yaparsın. Hep söylüyorum kardeşim. Çalışmanı yaparsın. Artık teşkilatlarımı ayaklandırıyorsun. Ne yapıyorsan ya paramı dağıtıyorsun. Beni bağlamaz. Bana ne? Sistem bu maalesef. Artık asgari ücrete zam mı yapıyorsun? Ya da diğer teşkilatlar kendine ne yapıyorsa. Ne yaparsın kardeşim? Aa adam ne der? Ulan bizim parti iyi para dağıtlar. Sana oy verir. Geçersin başa. Yani madem ortada bir seçim sistemi var. O zaman kardeşim ayaklanmaya yok hükümet istifa, yok sen istifa, yok o gitsin defolsun gitsin, yok bilmem ne olsun. Yapmayın abi. Oy varsa, sistem varsa, siyaset varsa, kurulu düzen buysa düzene göre hareket edeceksin. Ya isyan ediyorsun kardeşim. Hah. Meydan orada. Çık meydana. Zaten meydana çıkıp ne yapıyorlar ki? İçkiler, fışkılar, her türlü hakaretler, bilmem küfür, molotof, havai fişek, polise tekme bilmem ne. Ondan sonra vay efendim şöyle, vay efendim böyle. Ya bilmiyorum yani Rabbim Celle iki tarafa da, yani iki taraf derken kardeş şu anda mesela bir ortalığı karıştırmak isteyen bir zihniyet var. Açık açık konuşuyorum. İsim vermedim. Bir de onların karşısına çıkıp böyle onlara böyle işte bilmem biz de meydana çıkacağız diye yapan arkadaşlar var. Rabbim tüm taraflara iman selameti versin. Amin.
Çok dua edin arkadaşlar. Bak ben namazlarımda çok dua ediyorum. Rabbim memleketi iç kargaşadan muhafaza eylesin. Amin. Birileri bu memleketi dışarıdan yıkamayacağını bildiği için içeriden yıkmaya çalışıyor. Çanakkale'den girebilirler mi abi? Giremediler. Nereden girdiler? Çanak antenden. Ya telefondan girdiler abi. Telefondan hepimizin eline telefonu verdiler. Hepimiz telefondan onların kölesi olduk. Evet. Anlar baktılar bu ülkeyi biz yıkamıyoruz. Ne dediler? Gençliğini yıkalım. Ahlakı yıkalım. Edep kalmasın. Camide cemaat kalmasın. Niye? Çünkü cami dolarsa Müslümanlar birlik olur. Cemaatler dolarsa Müslümanlar kardeş olur. Bunlar kardeş olursa, birlik olursa Osmanlı zamandaki gibi, Selçuklu zamandaki gibi güçlenirse bizi darmaduman ederler deyip dışarıdan bölemedikleri ülkeyi içeriden piyonlarıyla bölüyorlar. Rabbim Celle Celle bunlara fırsat vermesin. Amin. Rabbim Celle Celle şu güzel memleketimizi bölmeye, parçalamaya çalışan ne kadar adi, pislik, mahluk varsa hepsini yerle yeksan eylesin. Amin. Müslüman beldeliyiz kardeş. Bu adamların derdi bayrağı indirmek, ezanları dindirmek, ülkenin çoluğunu çocuğunu kendi gibi gavur etmek. Evet. Tek dertleri bu abi. Niye bu? Allah aşkına soruyorum. Şu andaki bu gençlik, sokaklardaki bu tıraşlar, bu Amerikan tıraşları, bu bilmem yandan çizik atmalar, bu daracık kıyafetler, bu pantolonlar, ayakkabılar, modeller. Niye abi? Soruyorum Allah aşkına. Niye Amerika'ya benziyor? Niye Fransa'ya benziyor? Niye İtalya'ya benziyor? Cevap yok. Utanmıyorlar bir de. Bunu da söyleyeceğim. Peygamber tövbe estağfurullah. Peygamber diyor bu devirde yaşasa diyor böyle giyinirden. Git be. Allah be. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleri 1400 yaklaşık 50 sene olacak. 1400 küsür senedir böyleydi. Kıyamet sabahına kadar böyle devam edecek. Ben böyle bir hadis-i şerif duymadım. Varsa diyor arkadaşlar işte kıyamet zamanı kot pantolon giyebilirsiniz. Ben böyle bir hadis-i şerif duymadım ya. Ya da o zamanın kıyafetlerine göre abi sarıkla alakalı onlarca hadis-i şerif yok mu? Var. Konu kapandı. Şalvarla alakalı yok mu? Var. Hani abi o devirde kaldı. Bu devirde böyle olmaz. İşte bunlar kafirin işleri. Rabbim Celle Celle bizleri kafirin oyuncağı eylemesin. Amin. Evet.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.